Arkadaşlar merhaba, ben Tencere.
Ben de Yamet.
Bugün Tsunami'den kaç oynuyoruz?
Evet arkadaşlar, Tsunami'den kaçacağız ama şu an çok yavaş koşuyoruz. Bak hatta koşamıyoruz bile. Şu an yürüyoruz sadece. Onun için şuradaki koşu bandına koşmamız lazım. Burada biraz koştuktan sonra hızımız artıyor ve daha hızlı koşabiliyoruz. Bak şu an artı 1.5 1.5 geliyor. Ne oldu lan? Biri geldi buraya. Bir dakika dur ya, dibime gelme. Heh, ben şurada koşayım. Arkadaşlar adamların koşu bandına bakın ya. Tencere bizimki çok kötü. Bir de şunlarınkine bak. Aa bir dakika, bu neymiş? Tencere şuna bak. Dur bakayım bu kaç paraymış?
Yok yok, çok pahalıymış o. <laughs>
Neyse tencere, biz burada koşmaya devam edelim. Arkadaşlar birazcık koştuktan sonra şu gördüğünüz karşımızdaki parkuru geçmeye çalışacağız. Tabi biz koşarken karşıdan da tsunami geliyor. Ona da yakalanmadan karşıya geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak tencere. Bir dakika şöyle bakalım. Oo hızlanmışız ha.
Evet evet, şu an çok iyi.
Arkadaşlar şimdi karşıya koşmaya başlayacağız.
Ama ondan önce aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizlerden bomba gibi like'lar bekliyoruz. Aşağıdan like'a tıklamayı unutmayın ve biz de koşalım. Hatta dur şu an geliyor mu? Aa dur geliyor. Dur şu geçsin, ondan sonra başlayacağız. Tencere bak yanında elektrik falan çıktı ha. Bak şuna bak ya. Şuradan şöyle koşalım, hop buradan da zıplama varmış. Şurada da var galiba. Bakalım bu zıplatıyor mu? Bu da zıplatıyor. Tamam. Aha tsunami geliyor tencere. Hemen çıkalım şuraya. Aa dur yanlışlıkla kaydım. Hayır. Dur şuraya çıkayım. Hemen hemen çık, hemen çık. Arkadaşlar vallahi geliyordu. Aa burada da koşabiliyoruz. Tencere böyle aralarda koşalım. Daha hızlı koşabiliriz.
Evet evet, kollarıma baksana, çok hızlıyım ya. <laughs>
Tencere bu kadar koşmak yeter. Bakalım hızımız. Oo harbiden artmış ha. Arkadaşlar gerçekten etki ediyor. Karşıya çıkar mıyız?
Tabii ki çıkarız ya, biz çok iyi koşucuyuz.
Çıkarız ya değil mi tencere? Hop. Arkadaşlar gelen tsunami'ye bakın. Acaba yakalanınca ne oluyor ya?
Yamet abi boş ver, ben hiç merak etmiyorum. Büyük ihtimal ölüyoruz. <laughs> Oh, burada da koşalım.
Diğer tsunami de geliyormuş bu arada. O gelirken biz de böyle koşuyoruz. Artı 2.5 2.5 geliyor. Acaba ölüyoruz mu? Çok merak ettim ya. Tencere gel. Bak şimdi hiçbir yere çıkmadan şimdi karşıya kadar gideceğiz. Aha tsunami geliyor, bakalım yakalanacağız mı? Hop yakalanmadık, tamam arkadaşlar çok iyi kurtulduk. Buraya gelince ne veriyormuş? Artı bir galibiyet veriyormuş. Ya ben diğer map'e geçiyoruz sandım arkadaşlar. Şurada diğer map var ama şu an oraya geçemiyoruz. Kaç diyor? 3 galibiyet gerekliymiş ya.
Yamet abi çok kolay, yaparız ya.
Şimdi arkadaşlar burada da petler varmış ama petleri galibiyetle alıyoruz. Çok garip olmuş. Buradan alsak mı bir tane ya?
Yamet abi alalım alalım.
Tamam o zaman hemen şuradan bir tane açıyorum. Umarım en iyisi gelir ya. Hadi. Aha polis geldi. Polis iyi mi bakalım. Çarpı 1.3 diyor ya. Tencere galiba kötü geldi. Bakalım koşmamıza çok etki etmedi. Bakalım bunu ne diyor mu? Oo arkadaşlar artık artı 3.3 geliyor. Pet gelmeden önce de 2.5'ti. 2.5'ti yani. Şu an 3.3 geliyor. Gene çok da kötü değilmiş ya tencere.
Polis abiye baksana, bizi koruyor sanki ya. <laughs>
Tamam arkadaşlar birazcık koştuk, hızımız bayağı arttı ha. Gerçekten şuna bak. Tencere gerçekten artık çok iyi bir koşucusun. Bu map'i bitirmek senin için çok kolay ya artık.
Yamet abi ne sandım ya, şurada da koşayım biraz.
Arkadaşlar Arkamızda da polis var, çok ciddi duruyor, şuna bak. Aha ne oluyor? Tsunami geldi. Tsunami bittiğine göre koşabiliriz. Gerçekten şu an çok hızlı koşuyoruz. Bak şöyle uçarsak hop. Tencere ne oldu sana bir anda ya? Şu pet gelmeden önce çok yavaş koşuyorduk. Aa bak şurada da merdiven falan varmış. Keşke bunların üstünde böyle ödül mödül bir şeyler olsa. Ama yok, bakalım. Bir dakika dur, şuraya çıkamadım. O kadar hızlı koşuyoruz ki. Aa aşağı düştüm. Dur şu karşıya gidelim bari. Tencere seviye 4 geliyormuş. Dur çıkam.
Aa Yamet abi bir şeyler oldu bana. Tövbe estağfurullah.
Tencere yanlışlıkla çıkamadık ya.
Yamet abi kafamı gördün mü? Çok değişik sallanıyordu. <laughs>
Gördüm gördüm de bir daha tsunami gelmeden şuraya hemen geçelim, şöyle çıkalım hop. Tamam arkadaşlar, bir galibiyet daha aldık, şöyle geçtik bakalım, bir galibiyetimiz var şu an. Bizim koşu bandımız değişti gibi ya arkadaşlar, bu gri değil miydi? Bak mavimsi bir şey olmuş böyle, mermere benzeyen bir şey olmuş tencere buna.
Aa Yamet abi bak 5.3 puan geliyor şu an.
Harbiden tencere şu yandaki 1000 olunca çıkalım, zaten bayağı hızlıyız.
Tamam Yamet abi 1000 puan yaptık, şimdi koşabiliriz. Aha bir dakika arkadaşlar. Aa su gelmiş. Hah tamam şöyle geçtik.
Allah'tan orada trambolin varmış ya, vallahi olmasa. Şuradan da geçelim şöyle. Bak bu ilk tırmanmada bir şey oluyor, kendi kendine geriye atıyor.
Yamet abi bir daha düşmeyelim, ben tsunami'ye yakalanmak istemiyorum ya.
Tamam tencere, tsunami geçti, şöyle hemen geçeriz zaten. Baksana arkadaşlar, sanki koşmuyoruz da uçuyoruz gibi ya. Tamam bir galibiyet daha aldık. Arkadaşlar şuna bak, adam alevli şeyde koşuyor ya. Bizimkine bak bir de. Neyse tencere hemen gidelim. Aa su varmış. Hayır. Arkadaşlar bu tsunami gelince kafaya ne oluyor, şuna bak ya. Tencere kalk, tamam ha.
Yamet abi gene çok değişik bir şeyler oldu, kafam döndü. <laughs>
Şurada duracağım mesela, duramıyorum. Birden hızlanıyor böyle. Bak bir daha düştüm ya. Şu tsunami geçtikten sonra hemen karşıya gitmeye çalışacağım. Şöyle hop çıktık, tamam. Arkadaşlar bir galibiyet daha aldık ve diğer bölüme Allah bir daha düştüm. Hayır hayır hayır. Heh, şöyle çıkalım. Arkadaşlar burayı bitirdikten sonra şu yandaki gördüğünüz karşıdaki, bak şu an çok hareket edemiyorum. Hemen tencere düşüyor çünkü. Şu karşıdaki yan map'e geçeceğiz. Şöyle geçelim, tamam. Şurayı kapat. Arkadaşlar buraya girdik. Tamam girdik de bizim hıza ne oldu ya, böyle değildi. Arkadaşlar galiba en başa dönüyor ya. Böyle map değişince, onun için burada biraz koşmamız gerek. Arkadaşlar 2 dakika AFK bıraktım koşarken ne olmuş ya? Alevli şey gelmiş. Tencere şuna bak, yanan yerde koşuyorsun.
Yamet abi ben anlamadım ki, bu çok garip bir şey ya. <laughs>
Şimdi arkadaşlar koşu hızını gerçekten çok merak ediyorum. Tencere koş bakalım. Arkadaşlar hiçbir şey değişmemiş ya. Yani değişmiş tamam da gene ben baya böyle uçarız falan sanıyordum. Ama normal koşuyor. Yani şu an normal alevliyiz. Şöyle biraz daha koşalım hatta.
Yamet abi bununla geçeriz ya, gel hadi gidelim.
Tamam tencere şöyle gidelim. Aha su geliyor, dur geçme. Tamam şöyle gittiğine göre arkadaşlar karşıya geçmeye, yani bu bölümü de geçmeye başladık. Bakalım umarım geçebiliriz. Şöyle şuraya tırmanalım. Tsunami de geliyormuş. Hatta şöyle beklemeyelim, böyle koşalım. Aha seviye 9 diyor arkadaşlar. Galiba baya yüksek bir şey gelecek.
Tamam, bu da bittiğine göre şöyle koşalım hemen. Burada lavlı bir yer var ya, şuna bak. Tamam, buraya geldik, burada da koşalım. Arkadaşlar lavların içinde, alevlerin içinde koşuyoruz ya.
Harbiden çok garip oldu. Aha ne oldu?
Aha arkadaşlar değişik bir şeye geçtik.
Ama ben Alev'i çok sevmiştim ya.
Tencere yapacak bir şey yok. Bu bir ihtimal daha iyi. Baksana artık 46 veriyor arkadaşlar. Aha tencere hızlanmaya başladı. Koş tencere koş. Hatta şu tsunami geçtikten sonra çıkalım. Şöyle bakalım. Tamam, tsunami geçti. Şöyle koşalım. Şöyle buradan en karşıya gidebilir miyiz ya? Gidemeyiz galiba. Arkadaşlar baya puanımız var ama gene yavaş koşuyoruz ya. Neyse şu gemiye çıkalım şöyle. Tamam, burada bekleyelim. Şurada da koşalım. Arkadaşlar mermere geri döndük. Şuna bak ya. Tamam, şu tsunami geçtiği gibi karşıya gideceğiz ve bakalım. Aa, bura artı 2 galibiyet veriyormuş tencere.
Oo çok iyiymiş.
Şöyle hemen çıkalım. Tamam arkadaşlar şöyle hemen geçtim. Artı 2 geldi.
Bu ne ya? Burada kaç kişi koşuyor, şunlara bak.
Şimdi bu diğer dünya kaç istiyor? Oha 15 galibiyet istiyor tencere. Bizim şu an 5 var.
Ama 15'e çok var ya.
Tamam şöyle yapacağız. Arkadaşlar yeni bir tane pet açacağız. Daha hızlı koşmamız için veya daha fazla puan gelmesi için şuradan bir tane pet açmamız lazım. Buradan 5'li mi açsak 4'lü mü? 5'li daha iyi olur ya. Gel bunu açalım.
Aç Yamet abi, hadi güzel bir şey gelsin.
Açıyorum. Hadi güzel bir şey gel. Aha mekanik diye bir şey geldi bakalım. Oo tencere 3.7 diyor, çarpı 3.7. Arkadaşlar mekanik diye bir şey geldi. Şuna bak, havalı duruyor ha tencere.
Oha koşmaya 141 veriyor. <laughs>
Harbiden bu mekanik neymiş ya? Arkadaşlar tencere 2 dakikadır koşuyor ve 20k puan oldu. Koşma puanı şurada gördüğünüz. Şimdi şöyle bakalım. Hızımız gerçekten arttı. Artık böyle uçma, yani uçmuyoruz da uçmaya yaklaştık. Böyle zıpladığımız zaman biraz daha böyle hızlı gidiyor gibi gözüküyor. Tamam şu lavlı yere gidelim hemen. Aa bak orada parkur yapıyor biri. Yukarıda bir şey mi var acaba? Dur bakayım şöyle biz de. Aa çıkamadım. Aha tsunami geliyordu tencere. Vallahi çok korktum ha.
Hadi parkur yapalım.
Ya arkadaşlar tencere o kadar hızlı koşuyor ki duramıyorum ya. Tencere artık bayağı hızlı koştuğun için. Aha dur tsunami geliyor. Şöyle yakalanmadan şuraya çıkalım şu gemiye. Hop tamam. Aha ne oldu, bir şey oldu. Oo tencere şuna bak. Kırmızı elektrikli.
Oha 231 veriyor Yamet abi. <laughs>
Tencere gerçekten çok iyiymiş ama ondan önce şuraya geçmemiz lazım. Hemen şöyle geçelim tsunami gelmeden. Çık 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 çık, hop tamam. Arkadaşlar 2 galibiyet daha aldık. Gerçi şu an sadece 2 galibiyetimiz var, başka hiç yok. Tencere ben bir şeyi merak ettim ya. Şu eski dünyaya bir dönelim bir. Hızımızı merak ettim.
Gerçekten çok hızlıymış, şuna bak ya.
Arkadaşlar baksanıza. Dur şöyle çıkamıyorum ki ya. Bir yere çıkamıyorum bu koşmayla. Şöyle hop tamam. Arkadaşlar bayağı hızlısın ha tencere, şuna bak.
<laughs> Aa gerçekten çok hızlıymışım. <laughs> Ben otobüsün altına girdim. Ne yapacağım? Çıkamıyorum. Heh, tamam çıktım.
Arkadaşlar Öyle bir uçuyor ki tencere. Bir zıplattığı zaman tüm map'i bitiriyor ya. Aha, artı bir galibiyet geldi. Arkadaşlar hep burada mı gitsek ya? Gerçekten hep burada gidelim. Tencere diğer yere gitmeye gerek yok ya. Böyle koşarak geçeriz diyeceğim. Gene tsunami geldi. Of ya.
Yamet abi ne yaptın bana?
Tencere bir şey olmaz bak. 2 saniyede geçiyoruz. Şöyle merdiven çıktık mı? Tamam, bitti. Arkadaşlar şimdi diğer yere mi gitsek ya? Bakalım belki hızımız artmıştır. Aa, heh, geçtik tamam. Arkadaşlar burada yavaşız ya. Diğer yer gibi uçmuyor böyle. Uçmuyor, kaçmıyor, bir şey olmuyor. Neyse şöyle şuraya çıkalım da tsunami gelip bizi bulmasın. Tamam, bu da geçti. Arkadaşlar koşuyoruz. Burada tabi daha yavaşız ama bak bir tane uçan var bizden. Bayağı hızlı gidiyor. Karşıya geçebilir miyim ya? Tsunami gelmeden. Tencere hadi tencere koş. Heh, geçtik arkadaşlar. Artı 2 verdi. Bu arada 13 galibiyet oldu. 15 puana diğer dünyaya geçebiliyoruz. Bir de oraya bakalım. Orası nasılmış? Büyük ihtimal hızımız bayağı yavaşlayacak ama yapacak bir şey yok. Diğer dünya, bir de oraya bakarız ya. Şöyle dur çıkayım da tsunami gelmesin. Tamam. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atmayanlar varsa hemen aşağıdan tıklayıp like atmayı unutmasınlar.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Tamam, buraya da geçtik ve diğer dünyaya geçiyoruz. 15 kupamız oldu. Şöyle geçelim bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi hızımız bayağı yavaşladı ama yapacak bir şey yok. Şimdi tencere buradan pet açacağız bir tane. Şöyle bir tane açalım. 8 kupaya bir tane pet açtık ve bundan iyi bir şey vermesi lazım. Ne verdi göremedik. 5.3'lük vermiş. Bakalım şöyle. Çok da etki etmedi ama hatta buzlu bir şeye geçtik galiba. Oha, 700 oldu. Arkadaşlar 700 puan veriyor. Bir koşmada 700 puan veriyor. Bakalım şöyle normal koştuğumda da 78. Bayağı iyi arkadaşlar. Dur hatta bir tane daha açalım ya. Burada 7'lik var bir tane. Bunu açalım bir de. Ver bakalım, güzel bir şey ver. Aha, futbolcu verdi galiba. Oo arkadaşlar 4.9 şöyle taktık.
Oha, 1000 puan veriyor.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi puan. Aha, yeşil bir şey geçtik. Aha, mor bir şey geçtik bu sefer de. Arkadaşlar gittikçe artıyor ve 200 bin olmak üzere. Hop şöyle oldu. Tencere burada çok hızlı değilsin ama ilk map'e gittiğimiz zaman var ya büyük ihtimal uçacaksın böyle, duramayacağız yerimizde ya. Aha, seviye 5 geliyor. Şöyle karşıya geçebilir miyim? Bak burada da bir tane gemi varmış ya. Bu gemiler bizim hayatımızı kurtarıyor ya. Şöyle koşalım koşalım. Arkadaşlar bu map'i bitirince de 3 puan veriyormuş. Aha bak biri ne güzel koşuyor. Dur şuradan çıkayım. Bu nasıl bir şey ya? Çıkamadım. Seviye 2, dur şuraya çıkayım bari. Hop şöyle. Tamam şuraya da çıktık mı? Aha tamam ölmedik. Allah'tan seviye 2'ymiş arkadaşlar. Yukarı çıkamadım. Allah.
Ya Yamet abi gene kafama bir şeyler oldu.
Tencere tsunami bitmeden aşağı atladım.
Ya Yamet abi of ya.
Tamam tencere dur, bir şey olmayacak. Buraya çıktım. Bakalım seviye 5 geliyormuş. Umarım bize gelmez ya. Bakalım şöyle. Gelme gelme, hop tamam arkadaşlar buraya da geçtik. Büyük ihtimal şöyle atlayalım, hemen koşalım. Koş tencere koş. Tsunami gelmeden şuraya çıkmamız lazım. Tamam arkadaşlar bu map'i de bitirdik. Ve bundan sonra da map yok. Yakında gelecek demişler. Şimdi tencere ilk map'e gideceğiz ve nasıl koştuğumuzu izle. Bak bak burada bile hızlıyız arkadaşlar, şuna bak. Şimdi birinci map'e geldik ve uçuyoruz.
Arkadaşlar bir dakika uçamadık şöyle hop. Tencereye bak ya.
Ya Mete abi ben koşmuyorum ki, uçuyorum, şuna bak. Huhu.
Gerçekten öyle uç. Aha ne oldu?
Ya gene tsunami'ye yakalandık. Tamam şöyle hemen çıkayım. Tamam bitirdim bile. <laughs>
Arkadaşlar bugün tencereyle Tsunami'den Kaç oynadık ve bu videomuzun da sonuna geldik. Yanında çıkan diğer videolara tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.